Evet.
Siyasetine, siyasetine değinmeye çalışacağım. Çok kısaca bir iki cümle de onunla ilgili edeceğim fakat şunu söylemek istiyorum. Karşımızdaki e, bu Erdoğan karşı cephenin unsurları C H P, Sözde İYİ Parti, H D P, Saadet Partisi vesaire.
Evet.
Bu partiler bakın e, bütün e, teşkilatlarıyla, yönetimleriyle, kitleleriyle hazırlanacaktı aslında Abdullah Gül'ün adaylığına. Çünkü Batı'dan bu yön, tabii Batı'dan bu yönde çok ciddi sinyaller de geliyordu.
iki bin on dokuz için konuşuyoruz ama. Evet. Hı hı.
Bunun hazırlıkları da vardı. Bu kamuoyu önünde çok ciddi tartışılmasa bile bir taraftan bu proje hazırlanan bir projeydi. Ve ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi e, yönetimi buna aslında ikna olmuştu. Fakat öte taraftan bunun için yapmaları gereken şey neydi? İşte bir yandan C H P'nin bütününü ikna etmekti. Neydi? Bir taraftan işte bu ciddi şekilde pohpohlanan, önü açılan bu sözde İYİ Parti'nin ikna edilmesi gerekiyordu. Ee, Saadet Partisi ve H D P ikna olmuş görünüyordu. Fakat e, yıllarca iki bin on üçten beri açık ve net bir şekilde Erdoğan'ın siyasetinin karşısında duran ama bunu da çok e, net bir şekilde göstermeyen ama her kritik dönemde tavrını Erdoğan'ın yanında değil karşısına koyan Abdullah Gül aslında bu döneme hazırlanıyor. Ve kendi siyaseti, Abdullah Gül'ün siyaseti kendisini özelleştirmeye, ayrıştırmaya dönük bir siyasetti. Bir taraftan AK Parti'nin mirasını, AK Parti'nin müktesebatını taşıdığını iddia ediyordu. Çünkü AK Parti'den iki bin on dokuzdaki proje bir bölümü koparmak üzerineydi. Yani bu Erdoğan karşıtı cephe bu dört unsurun yanına beşinci bir unsuru daha, yani o da AK Parti'den koparılacak bir unsuru daha eklemek istiyordu. Bu çerçevede Abdullah Gül kendisini ayrıştırmak için elinden geleni yaptı. Ve hedef şuydu Abdullah Gül için: Erdoğan'ın karşısına geçmek ve Erdoğan'ın karşısında galibiyet elde etmek. Fakat ne kadar hazindir ki, o nedenle diyorum Abdullah Gül projesi çökmüştür diye.
Evet.
Erdoğan'ı mağlup etmek
Yani peki şunu sorabilir miyiz? Mesela e, Sayın Altun.
Şunu tamamlayayım, müsaade edin.
Evet.
Abdullah Gül'ün Erdoğan'ı mağlup etmek üzere yola çıkan Abdullah Gül'ün C H P'nin müflis siyasetçilerine, yani Kılıçdaroğlu karşısında yıllarca kaybeden siyasetçilerine karşı ve Meral Akşener gibi bir e, figüre karşı, yani e, yapay sentetik bir şekilde inşa edilmiş medyatik bir figüre karşı kaybettiğini gördük. Yani bu e, hikaye budur.
Evet. Çok önemli.
Yani e, burada bakın, eğer ki bu unsurlar ikna edilmiş olsaydı e, ittifakın ortak adayı olarak çıkacaktı Abdullah Gül.
Tabii.
E, yani yine bir kez daha sağlamcı davrandı. Bir kez daha teminat istedi. Teminatlarını alamadı ve alamadığı noktadan itibaren de Abdullah Gül e, yeniden e, görmedim, bilmiyorum, duymadım oynamaya başladı. Yani bu e, gerçekten çok da hazin ve e, ben bir siyasi analist olarak şunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Sadece bizler için değil, halk için de bu sözler ikna edici değil.
Yani ben hiçbir şekilde ikna olmadım. Zaten iki gündür, üç gündür e, Abdullah Gül'ün etrafındaki insanlar ya zaten onun ağzından herhangi bir şekilde adaylık sözü çıkmadı ki gibi bir takım e, laflar etmeye başladılar. O zaman da anladık ki bu proje çökmüştü. Bugün de bunun ilanı söz konusu oldu. Abdullah Gül'ün e, yarın e, öbür gün tutup da Türkiye şuradan şuraya gitmeli tarzında bir söz söylemeye de herhangi bir şekilde hakkı yok. Şunu söyleseydi, ben e, nasıl ki iki bin yedide e, Tayyip Recep Tayyip Erdoğan bana e, Cumhurbaşkanı adaylığının önünü açtı, Cumhurbaşkanı yaptı. Ben de bugün bu kritik dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı adaylığını destekliyorum demiş olsaydı farklı cümleler kurabilirdik. Fakat e, bambaşka bir arayış içerisine girdi ve bu arayışta da istediğini elde edemedi ve geri adım attı. Hikaye bundan ibaret.
Yani.